Hatay'ın geleneksel yirmi üçüncü festivalini yaşıyoruz her yıl. Hatay Yayladağı'nda geleneksel olan tütün tütün ekme, tütün dizme yarışmaları oluyor. Her yıl üç yıl üç yıl oldu, devam ediyor. üç yıl oldu birinci oluyorum. Çok zor bir meslek aslında ama yani yapabilmek büyük bir başarı. Durmadan bu işi yapıyoruz zaten. Yazın altı ay boyunca biz bunu ekiyoruz. E, ayrı kırması, dizmesi, sabah erken kalk yap. Hani bütün işimiz para da bundan dönüyor yani.
Bu sene girdim. Ee, geçen sene falan filan girmedim. Yeni girdim yani.
Ne, ne yarışmasıydı bu? Anlatır mısın yarışmayı?
Tütün yarışması. Kolay geçti ama biraz şey büyük, büyüktü, ip büyüktü. Ee, onun için güzel geçti yani.
Kaç yaşındasın?
on dört. Burada en küçük yarışmacı bendim. En güzel ödülü de bana verdiler.
Peki gelecek yılda katılacak mı?
Bilmiyorum. Kararsızım. Hazırlandım. Sabah iki arar falan tütün kırdım düzdüm yani.